Kervan bu gece de kervan. Derman babasını ver lan. Şirketim giydi bir yıldız havalar. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat yap yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört kapı anca bir yanda. Alkol bir yanda, kurusu evimde.
Gümüş dişimde,
Altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele olmadan işte. Varsa hep. Yevim lan abini. Senin abin benim yavşak. <laughs> Ya. Ya işte böyle çarpılırsın oğlum. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yap yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört kapı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, gümüş dişimde,
Kurusu evimde, Altın cebimde. Yap bir cigara bizi görman. Yapıştır inceden düşüşe geçmeden bizi bir zirveye çek. Diyarbakır misafir, mermere yapma kardeş. Biz biliriz kim doğru, kim yanlış, kimse kardeş. Bayılıyorsunuz ha çıkarlarınız için insanları harcamaya. Bayılıyorsunuz. Baba bir oraya tuz yapacağım. Kırmızı ışık vardı da bir veyan ya. Tut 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 tut. Aykinli. İşte bizde de böyle. E 30'da bir iner yan yan gider. AVM düşeriz. Çık çık çık. Bak bir şey yazmış. Böyle konuşan bir erkek olsa yerin dibine sokarlar. Ulan Aziz Yıldırım dünyanın en çok kazanan insanlarından biri. Beyazıt Öztürk desen zaten almış başını gitmiş aşmış. Ama Aziz Yıldırım'ın anası şey şarkısı var ya. Sinirim saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık. Yine aynı sensiz uyandım. Neden bu şarkıyı sürekli böyle alternatif, dramatik böyle klipler çekiyorsunuz? Komik çünkü. Seya bir şey söylemek istiyorum. Bak şu Instagram olsun, diğer sosyal mecralar olsun. Her izlediğim videoda şu hareket. Yeter ya. Yeter. Ben bu hareketi görmek istemiyorum. Bıktım, her yerde bu ya. Ülkenin bitki örtüsü şu hareket. Bıktım ya. Ne anlıyorsunuz şundan? Ne şimdi bu böyle salak salak? Bıktım artık ya. Yeter. Bitsin bu akım. Nasıl bir akımsa bir de bu. Bitsin arkadaş ya. Kusacağım gına. Bitsin ya. Bıktım.
Ya unutmuş işte, var diye zannetti, düşündü.
Bak sana diyorum ki kızını döv. Kızını dövmeyen dizini döver.
Ha,
Benim annem, ben dövemiyorum.
Ha, seni dövmeli, o da seni dövsün o zaman.
Niye bu kadar?